Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte benim şöyle tahtam var. Böyle manyetik tahta. Ondan şey yapacağız. Bir şey yapacağız. Burada şeyim var. Şimdi ben o manyetik şeylerimi getiriyorum. Bir dakika. İçinden çıkan kalem var ama bu kuruduğu için yenisini almıştık. Sonra diğerleri geldi. Ben bunu böyle silgi olarak da kullanıyorum. Siliyor. Mesela hemen göstereyim bir tanesiyle. Düştü bir tanesi. Neyse. Bakın bir tane çarpı çizdim. Silecek birazdan bakın. Sildi. Sildi görüyorsunuz. Şu an. Görmüyorsunuz ama şey ben şu an görüyorum. Bakın. Sildi. Vallahi de sildi bakın. Tahta bomboş. Evet arkadaşlar, ben de şu kapağımı alayım. Evet arkadaşlar, kapağımı aldım. Ben şu an çizgi film izliyordum da. O yüzden de işte aldım. Hmm, bakın. Burada bir şey var. Çilek var. Bunu böyle yapıştırıyoruz. Yapıştırdık. Sonra da bu manyetik harflerle mi istersiniz yoksa kalemlerle mi istersiniz? Ben kalemlerle yapacağım. Çileğin, çileğin rengi kırmızı olduğu için ben kırmızıyla yazacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çilek yazdım. Evet, başka bir şey alalım. Elma. Elmayı da yapıştıralım o zaman. Elma yazalım. Elmanın rengi kırmızı olduğu için ben de bir daha kırmızı alıyorum. Elma yazıyorum. Senler şey yazmayı öğrendin diye sormayın. Biliyorsunuz korona vardı, okullar kapalıydı ve biz online derste birçok şeyi öğrendik. Tabi bu da üzücü tabi, insan okulunda öğrenmeyi daha çok seviyor da. Evet, benim okulda açıldı. Me- mesaj geldi bir sabah sabahta, akşam akşamda babamın bir arkadaşı bırakmıyor. Ya maç olunca ya maç olmadığında. Yani ben şimdi babama vereyim de şimdi kimden geldiğini merak eder. Şimdi bir dakika kalktım ayağa.
Baba ben Halil amcam mesaj attı.
Bakayım.
Ama bakma, ben videodayım.
Tamam. Tamam. Beni böyle niye çektin oğlum?
Hayır, ben gözüküyorum be.
İyi tamam.
Aa, bu da. Ay, sileceğim ya. <laughs> Böyle arkadaşlar. Elma yazdık. Bakalım kim ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor. Aha, bir şey aldım. Muz geldi. Benim sevdiğim meyvelerden birisi. Muzun rengi de sarı. Ama benim sarı olmadığı için maviyle çizeceğim ben. Muz. Evet. Burada da bir tane fil var. Fil. Bakın yaklaştırayım. Fil. Elephant. Ben şimdi hemen filmi yazıyorum. Fil. Fil. Gri olmadığı için ben maviyle yazacağım. Diğerlerini de maviyle yazacağım. Neyse. Yalnız bugün üç tane, yani iki tane video gelecek. Sürpriz, ne olacağını söylemem. Beklerseniz, sabrederseniz belki görebilirsiniz. Siz başka...
Bana ama diyetisyenim. Hastasın diyelim ki
Anne sessiz ol, videodayım, o ne ya?
hastalıktan
Anne sessiz konuşabilir misin?
Perşembe günü
Bir dakika arkadaşlar, bunlar laf dinlemeyecek.
kalkıp bak göreceksin beni.
Anne. Anne bak videodayım, sessiz konuşur musun bak?
Nereden bileyim anneciğim özür duymadım.
Ses geliyor. Ses geliyor.
Kapıyı kapat. Perşembe günü seksen üç seksen beş seksen iki.
Geldim arkadaşlar, merak etmeyin. Annem bilmiyormuş videoda olduğumu. Neyse. Fil. Marul mu bu? Yaprak. Yaprak yapacağım. Göstereyim. Yaprak. Yaprak. Evet arkadaşlar, son şeyimizi de koyup ben bu videoyu sonlandıracağım. Neden bu kadar kısa sürdüğünü anlatayım. Ben birazdan şimdi yeni videoya başlamak için plan düşüneceğim. Yola çıkacağım. Yolda bir video olacak. Birazcık da size bir şey vereyim.
Bunların bu ne? Yaprak. Yaprak ne olur? Ağaçtan olur. Ağaçlı bir yerlere gideceğim ben. Yani orman değilse zannetmeyin. Orman değil, orman gibi çok ağaç olan bir yer. Neyse arkadaşlar. Ben vlog çekecektim ama o kadar uzun olamayacaktı gerçekten, çünkü bir yirmi dört saat gibiydi. O yüzden de yani bir günde anca bitirirdiniz siz o videoyu da ve daha da sıkılırdınız. O yüzden de şimdi nar koydum. Nar yapıp kapatacağım. Sonra da nar yazdığım için narın rengi kırmızı olduğu için nar yazıyorum. Evet arkadaşlar, bu videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu da like atmayı unutmayın. Diğer arabadaki videoma görüş, yoldaki videoma görüşürüz. Bir de bakın güzel olmuş mu? Beğendiniz mi? Bakın. Göremiyorsunuz, ben şöyle yapıyorum ha. Gördünüz mü? Evet şimdi şimdi baba görüşürüz demek ister misin?
Güle güle çocuklar.
Evet arkadaşlar, yoldaki videomu bekle bekleyin, sabredin. Görüşürüz.